bilgi ve deneyimlerimi, düşüncelerimi, fırsatı, o fırsatı olduğu ve fırsat... CHP Genel Başkanı Özgür Özel, 31 Mart'ta yapılacak yerel seçimlerde yeniden aday gösterilmediği için geçtiğimiz günlerde partisini eleştiren Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen'in elini öperek gönlünü aldı. Sizlere hizmet etmek benim için bir onurdu ve bu onuru hayatım boyunca koruyacağı